Şimdi e, demişsin ki sen e, bir takım maskelerin var yapmış olduğun. Bu maskelerin tariflerini vermek istiyoruz biz se- seyircilere. Senin bu güzellik sırlarını lütfen bizimle paylaş.
Evet, bütün sırlarımı.
Biz de öyle olmak istiyoruz.
Ee, aslında insanın kendisine bakması için birkaç temel şeyi bilmesi yeterli. Su içmek evet önemli ama gerçekten galonlarca su tüketmenize gerek olduğunu düşünmüyorum. Ee, ihtiyacınız olduğu zaman, susadığınız zaman su için, acıktığınız zaman yemek yiyin diyorum. Ee, çünkü insanlar aslında şımardıkları için sadece e, biraz fazla yiyorlar ya da su tüketmek yerine bol bol çay kahve tüketebiliyorlar. Ee, insanın kendisine bakması için kendini dinlemesi en önemli şey.
Çok güzel.
Bir de yiyemeyeceğiniz şeyi cildinize sürmeyin ya da bakımınız için kullanmayın demek istiyorum. Ve çok yönlü malzemelerin kullanılmasını ve pratik şeylerin kullanılmasının daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ben sonucunu çabuk aldığım şeyleri kullanmayı seviyorum.
Tamam.
Bunlardan bir tanesi de Hindistan cevizi yağı. Benim bu sene keşfettiğim. Keşke bir markam olsaydı şu anda tanıtımını yapsaydım ama yok.
<laughs> Çok şeker.
Hindistan cevizi yağı gösterebilirim.
Olur belki. Evet.
Ee, ve çok güzel kokar. Bu e, virgin e, yağ olarak geçiyor.
Allah. Hocam biraz az.
Bakın.
Evet.
Tırnaklarınıza sürebilirsiniz. Şu anda çok kuru olduğu için ellerimiz, özellikle elinize kullanabilirsiniz.
Bu bizim sızma zeytinyağı gibi doğal yani.
E, doğal, tamamen doğal.
Hiçbir işlemden geçmemiş.
E, bununla yemek de yapıyorlar. Tadını eğer sevecek olursanız, e, ben seviyorum. E, çok güzel e, sebze çevirebilirsiniz tavada. Aynı zamanda omlette bile kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi e, Hindistan cevizi yağının tadını ve aromasını seviyor olmanız lazım. Saçlarınıza kullanabilirsiniz. Güneş yanıklarının hem sonrasında e, tedavi edici özelliği vardır. E, çatlaklar için çok faydalıdır. Aynı zamanda iyi bronzlaşmayı da sağlar.
Vay vay vay.
E, Hindistan cevizi yağı e, hayatımı değiştirdi diyebilirim ben. Güney, Güney Afrika'da keşfettim ama aslında var olan bir şey. Sadece bir arkadaşım sürekli yanında taşıyordu e, ve güneşlenirken kullanıyordu.
Sen güneşleniyor musun?
E, yok, pek güneşlensem de pek bir işe yaramıyor.
Bembeyazsın. Evet.
Çünkü pigmentlerim sanıyorum biraz farklı. Kızarıyorum ve sonra tekrar bembeyaz oluyorum. <laughs> Yalnız kırmızı bir burnum var şu anda mutfak şeyden, e, makyajdan gözükmüyor.
Soğuktan dolayı.
Soğuktan değil, güneşten <laughs> dolayı yanıyor.
Ay, yandım öyle mi?
Önce burnum yanıyor.
Bu yat gezisinde Güney Afrika'da yandı. Ne?
E, evet, Güney Afrika yanığı oldu birazcık.
Pazarken. Peki.
E, Hindistan cevizi yağı böyle.
Hindistan cevizini her şeyde kullanıyorsun. Peki.
Onun dışında e, çok sık yapmasam da ayda iki kez falan kil maskesi yapıyorum. Bunun için gerekli olan tek şey aktardan alacağınız kil e, ve e, iyi kalite bir yağ. Bu iyi bir badem yağı olabilir. Mutlaka taze olmalı. Yağlar aslında ucuz ama iyi olmasına dikkat etmeniz lazım. Piyasada, piyasada çok var.
Nasıl anlıyorsun iyisini?
E, zaten kokusundan anlarsınız. Soğuk baskı e, olması da, soğuk pres olması da önemli.
Hmm.
Susam yağının soğuk baskı olanını kullanıyorum. Kullandığım bir marka var, söylemeyeceğim ama pahalı değil. Piyasada olan yağlar bazıları çok çok ucuz.
Tamam.
iki üç lira farkla daha kaliteli bir yağ alabilirsiniz biraz araştırırsanız. Zaten hanımlar biliyordur kaliteli yağ. Yani zeytinyağında koklayınca anlamıyor musunuz?
Tabii.
Diğer yağlarda öyle. Kaliteli bir şey, kaliteli bir kıyafet, Kaliteli yemek kendini belli eder.
Niye soğuk baskı?
Soğuk baskı aynı zamanda tüketilebiliyor da, yani içebiliyorsunuz da.
Yani
Hocam siz bana sınav yapıyorsunuz. Ben, ben anladım bunu.
<laughs> Ya.
soğuk baskı
O yüzden.
Evet.
hiçbir kimyasal işlemden geçirmiyorsunuz.
Evet.
Hmm.
Yani cold press denen teknoloji, mesela zeytinyağında da soğuk baskı, yani sızma zeytinyağı zaten soğuk baskı
Evet. Evet.
Evet.
tekniğiyle elde ediliyor.
Tamam.
Yani taşı koydunuz üstüne, çıkan yağ gibi düşünün.
Tamam.
Hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Doğal.
Susamda da öyle, fıstıkta da öyle.
Evet. Evet.
Yani ön yağı, uç yağı, ona e, üreticiler burun yağı da diyorlar.
Hı hı.
Yani tam ucundan gelen
Evet.
Evet.
en doğal yağ. Süper bir tercih.
Yani şu anda benim e, iştahımı bile kabarttığına göre yani yiyeceğiniz şeyleri cildinize sürebilirsiniz diyorum. Taze olması ve kokusunu beğenmeniz şartıyla diyorum. Ee, burada arkadaşlar çok sağ olsunlar. Ayşe Hanım bu arada çok tatlı olmasaydı ben sabah bu programa kesinlikle <laughs> gelmezdim.
Müthiştir bizim.
Yani tatlı dil yılanı deliğinden çıkarıyor.
Evet. Hı hı.
Ee, kayısı yağı hazırlamış benim için.
Evet.
Ee, bunu susam şeyle, susam diyorum ama kille
Kille.
Kirli.
karıştırıyoruz. Miktar suratınıza süreceğiniz kadar, öyle bir şeyim yok, ee, özel şeyim yok. Ben çok daha küçük kaplarda hazırlıyorum bu arada bunu. Bir miktarda e, kayısı yağı ya da ne yağı var?
Açayım mı size?
Evet, açtım. Başka ne yağlarımız var? Susam, lavanta.
Susam yağı var.
Lavanta yağı, uçucu yağlar.
Ve Hindistan cevizi yağımız var.
Hindistan cevizi yağı da katabiliriz.
Ben açayım size onu.
Evet.
O açılmayacak gibi hemen.
Biraz çok olması lazım tabii.
Yağı bolca koyuyorsun. Kil çok fazla koydun.
Ee, suyla
Bir kerelik mi bu arka?
Bunu buyurun.
karıştırmak bir kere. Şu anda çok oldu tabii. Ee, çünkü bu kap büyük.
Biz onu
Tamam.
Yok yok, başka başka
biliyorsun stüdyoda yapıyoruz. Biz onları, yani ben acıyorum bu maskelere. Kullanıyoruz biz hep birlikte. Baksana gün geçtikçe parlıyoruz.
kullanacak mısın?
Evet. Önce lavanta susam mı koydunuz?
Gün geçtikçe gençleşiyoruz stüdyoca.
Evet. Yok.
Zayıflıyoruz. Sağlık kazanıyoruz.
Şey, kayısı.
Hayata dokunuyoruz.
Kayısı pardon. Şimdi lavanta var. Ne kadar?
Lavanta olmaz.
Osman Müftüoğlu hayatımıza yeni bir pencere açtı, öyle değil mi?
Şimdi şimdi hocam hocam lavanta yağını da e, dahil edeceğimi zannetti ama lavanta yağı uçucu ve biraz da yakıcı bir yağdır.
Çok naziksiniz efendim. Değil.
Onu rahatlamak için eklem bölgelerinize sürebilirsiniz.
Hı hı. Maske yaptıktan sonra.
Hmm.
Süper.
Benim yanımda da var lavanta yağı. Siz hanımlar zaten evde kullanırlar, yastıkların arasına koyarlar. Biz Türk kadınları aslında zaten birçok şeyi biliyoruz.
Evet.
İçimizde var alt bilgi bu, anneanne bilgisi diyorum.
Evet.
Güzel.
Yumurta bilgisi.
Yanında taşıyorsun lavantayı böyle ne zamanlarda? Stresli olduğun zaman mı?
Stres anlarında ya da rahatlamak istediğim zaman e, bileklerime ve şakaklarıma sürüyorum ve şu boynumun hemen arkasına sürüyorum ve düşüncesi bile gördüğünüz gibi bir
İyi geliyor değil mi?
Rahatlatıyor.
ferahlık yapıyor. Evet.
Ama sen başka bir mertebeye gelmişsin gerçekten. Peki bu sıcak yogayı yapıyorsun. E, nefes terapisiyle uğraşıyorsun. Birazdan nefesi de bana anlatmanı istiyorum. Çünkü herkesin dilinde hocam ama biz de biliyorsunuz bir uzmanımızı ağırlamıştık buraya. Etkilerini sen de görüyorum. Senin bunu bana çok güzel bir şekilde anlatacağını tahmin ediyorum.
E, bütün enerjimiz Aslında enerji noktamız e, hazır o bu arada.
Ben onu hazır yemedim bana. Hazır.
<laughs> Bu kadar.
Peki bütün maske bunu bu kadar mı? Hepsi bu mu?
Bütün maske bu kadar. Yüzünüze sürüyorsunuz, kurumasını bekliyorsunuz, sonra da yıkıyorsunuz.
Ya biz bir sürü böyle fedakarlıklara
Kim istiyor kil maskesini?
Ama çok az yaptım.
katlandık. Sizi getirdik buraya maske yapacak diye. Yani bir kirli bir yağ koydum.
Evet. Evet, bu kadar basit. Aslında bakım bu kadar basit.
Evet.
Ee, ben e, çok başarılı iyi bakım malzemeleri yapan, hazırlayan arkadaşlar olduğunu biliyorum. Ee, evde hazırlamak zor geliyorsa mutlaka onları da kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani sizin evde yaptığınız böreklerden, kurduğunuz turşulardan e, çok daha kolay olmalı. Bunlar basit olmalı ki.
Nerede işe yarıyor daha çok?
Evet.
Bu kırışıklıkta mı? Yoksa cildi besliyor mu?
Kırışıklık, cilt bakımı, cildi besliyor.
Nemlendiriyor.
Çünkü biliyorsunuz hamileler bile arada kil falan yemek isterler.
Değil mi?
Çünkü e, demire ihtiyaçları olduğu için falan.
Bana olmadı vallahi ama duyuyorum ben de o hikayeleri.
Evet. Evet.
Evlilik, çocuk vesaire bütün bunlarla ilgili bir çalışma var mı?
En, en zor soru
O sıra ona sıra gelmedi.
<laughs> Daha
geldi.
<laughs>
En zor soru.
gelmedi, gelecek inşallah.
E, belki o yüzden biraz da böyleyim. Hani çocuk gibi yaşıyorum. Rahat rahat bir şeyler yapabiliyorum. Her şeyin tabii bir bedeli, bir karşılığı var.
Çok doğru.
Öyle yoksa insan alını, şey başını alıp da e, otuz beş yaşında Güney Afrikalara falan gidemez çoluğu çocuğu kocayı bırakıp diye düşünüyorum.
Güney Afrika.
Ama tabii ki bunların hepsi çok güzel şeyler. Vakti geldiğinde olacaktır.
Kesinlikle öyle.
Ee, bu tür konuda zorlamaya inanmıyorum.
Sen bu...
Evet, önce.
Aşka inan inanıyorum.
Bravo. Var mı aşk? <laughs>
Ee...
Hiç çaktırmadan soruyor biliyor musun?
Ben de hiç böyle şeyler sormam nereden geldiyse.
Evet.
Hiç, evet.
Yo şey o normalde şu anda bir yerde karşılaşsaydık, sohbet ediyor olsaydık da soracaktın. Çünkü arkadaş gibi konuşacaktık.
Evet doğru.
O yüzden e,
Aynen. Uzun zamandır görüşmediğimiz için de.
umuyorum ki e, gönlüme göre bir şey olursa mutlaka ben de e, evlilik kurumunun.
Hmm. Yolda bir şeyler var gibi geliyor Ebru bana.
Bir şey olmuyor bence de, korkacak bir şey yok. Bak hayatın devam ediyor.
Bakalım gerçekten hiç yok yok.
Bak benim bebeğim evde, kalktım geldim işimi yapıyorum falan.
Korktuğumdan söylemiyorum canım.
Evet.
Daha henüz emin olmadığım için söylüyorum.
Eşim çalışmama izin veriyor dermiş.
<laughs>
<laughs>
Belki, belki bir Afrikalı bile gelebilir.
İşe gönderiyor. Afrikalılar.
Evet.
Afrikalılar yani özellikle Cape Townian'lar, Cape Town'lular biraz kapalı yaşıyorlar.
Öyle mi?
Ama oraya gidince insan evlenmek ve çocuk yapmak istiyor çünkü çok güzel bir
Ferahladın mı? Bir ferahlık
Keyifli
hayatları var.
geldi bize bir anda yalnız şu anda.
bir yer değil mi? Evet, bir Afrikalı geldi.
İnşallah.
Bir ferahlık geldi.
Dikkat edin üstünüze şey
Tamam,
Ama
bulaşmasın.
siz gidin oturun, kuruyacak yüzünüzde bu.
çene, çene dikkat.
Evet.
Sonra yıkayacağız onu hep birlikte. Size bir peçete verirler. Evet, biz böyle boşa
Evet.
Harika.
harcamıyoruz yani dediğim gibi.
Evet.
Peki.
Ee, o yağ, kil ve yağ bir aradayken e, cilde gerçekten e, iyi geliyor.
Çok kolay. Susam yağıyla kili karıştırdınız.
Susam yağıyla kili mi? Kayısı yağıyla kil.
Kayısı yağıyla kili karıştırdım.
Kayısı yağıyla kili karıştırdınız. Peki.
Çok güzel.
Yani çok kolay e, evde yapabileceğiniz şeyler. Haftada iki kere cilde gerçekten e, olumlu bir etkisi olduğunu biliyorum.
Hı hı. Evet.
E, Hindistan cevizi yağını direkt yine suratınıza sürebilirsiniz. Ama e, bu tür şeyleri incelterek, belki suyla incelterek e, deneyin ya da banyo esnasında kullanın.
Hmm.
Çünkü yağlar tabii her cilt çok kuru olmayabilir.
E, farklı bir etkisi olabilir. E, ciltte akneye sebep olabilir, belki sivilceye sebep
Hı hı hı.
Ben bu lavantayı çantama atacağım ama hocam mesela size de
olabilir.
Kesin hatta.
sormak istiyorum. Yani gün içinde çok fazla insanla karşılaşıyorsunuz, hasta görüyorsunuz.
Evet.
Ee, bazı hastalar sizi zorluyor da olabilir.
Evet.
Yani hiç strese girmez misiniz siz? Böyle sinirleriniz alınmış gibi bir haliniz var ama nasıl baş ediyorsunuz stresle?
Yani yani bizim tabii mesleğimizin esası empati yapmamak.
Tabii.
Yani dinliyoruz, onu içselleştirme şansımız yok.
Evet.
Ama yani
Aman yapmayın.
Evet.
başlarına gelenleri düşündüğünüz zaman üzüldüğümüzü sö- söylememiz lazım.
Mutlaka.
Yani hikayeyi aldığımız zaman mesela bir meme tümörüyle karşılaşmış bir hanımın
Tabii.
Aha.
yani karşınıza gelip anlattığı dertleri dinlerken yani acaba biraz daha erken olabilir miydi? Hele metastaz yapmış gelmişse mesela
Tabii.
Evet.
o zaman diyorsunuz ki acaba biraz daha uyanık olunabilir miydi falan gibi olabiliyor.
Evet.
Ama bence bu kısmın biraz duygusal kısmından ziyade bir şey soracağım size. Siz bu işe meraklısınız. Argan yağı için ne düşünüyorsunuz?
Argan yağı için e, çok da iyi şeyler söyleyemeyeceğim.
Yani biraz ticari gibi mi düşünüyorsunuz?
Çünkü popüler e, dönemleri var yağların. Benim hayatımda bile şu anda benim popüler yağlarım susam yağı, Hindistan cevizi yağı, lavanta.
Doğru yoldasınız.
E, <laughs> teşekkür ediyorum.
Bir de zeytinyağını eklerseniz sizi alkışlarım.
Zeytinyağını zaten, zeytinyağı zaten hayatımızın bir parçası, biz Akdenizliyiz.
Evet, süper.
O yüzden onu saymıyorum bile.
Süper.
E, ama zeytinyağını da kaşık kaşık tüketmem çünkü e, tereyağından bile yüksek kalorisi vardır kendisinin. Yani içmeyin hiçbir şey, hiçbir şey abartmayın. Her şey e, dozunda güzel.
Bir yemek kaşığı yüz
Çok güzel.
Evet, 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 evet,
yirmi kalori zeytinyağı.
Oo, bir yemek kaşığı.
çok yüksek.
Evet.
Salatalara o yüzden bir yemek kaşığından fazla koyma deniliyor.
Tereyağından daha yüksek. Ama çok sağlıklı. E, argan yağı çok zor çıkarılan bir yağ. Kolay bir yağ değil. Öyle her şeyde yani argan falan değil.
Çoğu argan değil zaten.
Orası gerçek.
Yani argan üretiminin normalde hesaplamışlar yüz katı civarında argan yağı satılıyor dünyada.
Evet, şu anda bir yalan
Çoğu ayçiçeği yağı var.
Yalan mı diyorsunuz?
yaşıyoruz.
Tabii bir kısmı, önemli bir kısmı doğru değil.
Tabii.
Eyvahlar olsun.
Evet.
İçgüdülerinize güvenin. Gerçekten değerli bir yağ. Fas bölgesinde sanıyorum çıkıyor ve bir e, tohum bitkinin e, meyve gibi.
Fas. Evet, bir fındık gibi, onun fındık meyvesini yağ gibi düşünün, onun gibi.
Evet. Onun yağı ve zaten kendisi kendi üretimini zor karşılayan bir yağ ve pahalı bir yağ. E, bunu da biraz bildikleri için yine ticari amaçlı kullanıyorlar ama argan yağı öyle kolay ulaşabileceğiniz aktardan ya da herhangi bir şekilde bir şampuanın içerisinde, yani mas tüketim, çok üretim bir şampuanın içerisinde öyle bol keseden kullanılabilecek bir yağ değil.
Süper.
Peki.
Yani öyle numaraları yutmuyoruz hocam.
<laughs> Çok şeker.
Aferin sana.
Ama ne kadar
<laughs>
Harika.
araştırmacısın baksana, her şeye kadar incelemiş.
Evet.
Bunlar ne? Niye bunları istedik buraya?
Onları ben istemedim diye
Beslenmenden <laughs> dermiş, çok şeker. Beslenmenle ilgili de ufak sırlarım varmış ki onları da biz duymak isteriz.
Hmm. Şimdi keşfedelim. Şimdi yeni keşiflerimden bir tanesi baobab yağı. O da bir bitki ve gerçekten o da çok az çıkarılıyor.
Nedir?
Baobab yağı. Bir baobab, evet, baobab yağı çok tatlı bir e, Afrika özgü bir ağaç.
Baobab yağı.
E, ve egzama
Duydunuz mu hiç hocam?
İlk defa duyuyorum.
Ben de ilk defa duyuyorum.
baobab.
Yani ben ilk defa duyuyorum.
Yani Osman Bey ilk defa duyuyorsa bu çok enteresan gerçekten.
Bu çok enteresan. Yıkıldım yani şimdi.
Çok bayılacaksınız gerçekten.
Ben böyle bir yağ olacak bilmeyeceğim.
Ya.
E, çatlaklar için gerçekten çok etkili.
Hangi çatlaklar?
E, doğum çatlakları, kilo çatlakları, aynı zamanda egzama, yine yanık vesaire o tür şeyler için çok etkili.
Tamam. Evet.
Bütün ilaçlar doğada var. Aloe vera Aloe vera neden yasaklandı hocam?
Aloe vera'yı suistimal ettiler. Yani aloe vera'yı zayıflamada kullanmaya çalıştılar.
Ha.
Karaciğeri iyileştiriyor dediler, safrayı arttırıyor dediler. Aloe vera'nın iç kullanımı belki bağırsakları biraz fonksiyon etmek için olabilir.
Evet. Evet.
Ama tehlikeli saponinler var ve çok riskli, zehirli olabilecek bazı maddeler var içinde.
Evet. Evet.
Ve aloe vera'ya bağlı bir sürü karaciğer hastası, böbrek hastası hastaneleri doldurunca
Evet, doğru.
Eyvahlar olsun.
Hmm.
Sağlık Bakanlığı dur arkadaş dedi ve kesti.
Evet.
Ama cilt için muhteşem aloe vera.
Aloe vera, evet, bilinçli kullanıldığı zaman inanılmaz rahatlatıcı, e, gerçekten evde bulundurulması gereken ilaç gibi bir e, bitki. E, yanıklara, böcek ısırıklarına, cilt yanmasına artık yasak.
Kolay bulunacak mı? Yani ülkemizde bulabileceğim.
Aloe
Yo, aloe vera değil, o
Yasaklandı.
vera, aloe vera,
diğer bahsetmiş olduğun yağı.
Baobabı bulmanıza imkan yok <laughs> diye.
İmkan yok. Bize Afrika'dan getirir misin lütfen?
Ama bende var. Birazcık verebilirim.
Tamam, birazcık lütfen ver.
<laughs>
Peki ne eklemek istersin bize başka?
evet.
Ha, çaylar, çaylar, her türlü çayı gerçekten tüketebilirsiniz seve seve. Benim en sevdiğim çay süt şey e, Türk çayı ama ve lakin bir tek o biraz dikkatli tüketilmesi gerekiyor.
Tamam.
Bütün gün kaynamaması gerekiyor. Çayların e, pişirilme süreleri önemli. Bir çay tehlikeli olabilir. Yani sabah işe gitmeden önce melisa çayı içip çıkmayın, uyursunuz. <laughs> Ama sakinleşmek için mutlaka kullanın.
<laughs> Trafik kazası yapıyorsun.
Yani Prozac yerine melisa çayı kullanın. Doktora da gidin tabii ama doğal bir sürü rahatlatıcı var. Onları kullanın.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Akasya.